Herkese günaydın arkadaşlar. Videoya girmeden size bir kötü haberim var. Hatta bir buçuk sayılır. Birincisi, atacağım videoyu yanlışlıkla sildim.
Olsun. Olur böyle hatalar.
Yo, iki buçuk kötü haberim varmış. İkincisi, atacağım videoyu sildiğim için de yemek videosu da birazcık aradan çıktı. Buçukuncu da annem gidiyor.
Biz yine görüşeceğiz ki.
Biz yine görüşeceğiz. Annem ablamın yanına gidiyor.
Görüşeceğiz. Ay, sabahın 4'ü.
Evet.
Kalktık. Birazdan uçağa bineceğiz.
Annemi götüreceğim havaalanına.
Bunu bırakıp onunla buluşacağım. <laughs> Birinden birine koşturuyorum.
Herkes şey yapıyormuş değil mi?
Birinden birine.
Herkes kanaldan takipten çıkıyor. Ablamı takibe gidiyor. <laughs>
Sen de artık bir süre tek başına devam et.
Biz de babamla köye gidiyoruz, Giresun'a.
Evet. Onlar köye gidecek.
Evet.
Ben Adana'ya gideceğim. Torunumu görmeye gideceğim. Allah izin verirse.
Yani hem annemi Adana Osmaniye'de ablamla göreceksiniz. Hem de beni Karadeniz'de köy vloglarıyla göreceksiniz.
Hadi bakalım inşallah. Güzel videolar çek oradan.
Karadeniz yaşantısını özleyenlere özellikle çok güzel videolar çekeceğim.
Çek, biz de hasret giderelim. Bir süre yokum. Bir sene kadar gelmeyeceğim.
Anneme diyorum ne zaman geleceksin? Dur bir çocuk büyüsün diyor. <laughs>
Eli avuca gelsin dedim. Hayırlısıyla gidelim, hayırlısıyla gelelim.
Evet, çünkü dayıcık gelecek. Dayı.
Ay kimle gidiyorum susun. Hemen size söyleyeyim. Buse'nin eşi Semih'le gideceğim. Bakayım Semih oralarda mı? Semih'le Nilda. Nilda'cığım bakayım. Onlar da bu sabah gidiyorlarmış Adana'ya. Aynı uçakta olacağız muhtemelen. Şimdi Buse Hanife'nin yanında.
Evet, Buse abla, Hanife abla.
Evet.
Hanife ablayla buluşmuşlar Buse abla. Hiç haberimiz yok. <laughs>
Sabahtan da işte Semih'le Nilda yola çıkacakmış. Aynı uçakta olacağız, bakayım sürpriz. <laughs> Bir görüşeceğim orada.
Haberleri var mı?
Haberleri yok.
Her an arkanızda annem bitebilir, ona göre. Ayağınızı denk alın. <laughs>
Ay Supervisor Damla. İnşallah seni de görürüm. İlk önce sana geleceğim oradan. Bakayım orada mısın? Damla bizi tanıyor.
Evet, annem Osmaniye'yi fethetmeye geliyor galiba.
Havaalanında çalışıyor Damla. Supervisor.
Oo.
Geliyorum Damla.
Evet, Osmaniye'yi beklesin annemi.
Görüşürüz.
En iyisi sen de bizi bekle.
Siz de köye gidiyorsunuz.
Evet.
Oh, kahve çok iyi geldi sabah sabah.
Köyde ne yapacağız acaba?
Ay çok iyi geldi.
Ay, kendime geliyorum.
Gerçekten bunu içince kendime geliyorum.
Yani alışkanlık yapmış artık.
Gözümü açar açmaz kahvem hazır olmalı.
Sana şey almak lazım. Böyle bir tane alet var. Ayarlıyorsun onu. Sabah mesela 8'de kahve çıkarıyor.
İyi, büyüyünce bana ondan al.
Tamam, büyüyünce sana onu da alacağım.
Benim bundan var, Beko'dan. O da ikide bir kırmızı ışığı yanıyor, sinir oluyorum.
<laughs> Bak bazen kahve makinesiyle konuşuyor. Niye böyle yapıyorsun oğlum falan <laughs> diye.
Kavga ediyorum ya. Yapacak bir şey yok. Büyüyünce bana güzel kahve makineleri al.
Tamam, ben büyüyünce kahve makinesi alacağım.
Tamam.
Hadi o zaman yolda görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Anne. Biraz böyle gel. Gel minnoş. Gel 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 gel. Biz yola çıktık gidiyoruz. Mutlu musun?
Evet. Kızımı göreceğim.
Anneanne olmaya mı gidiyorsun sen?
Bir anneanne olup geleyim ben.
<laughs> Arkadaşlar benim canım sıkıldı. Anneanne olmaya gidiyorum.
Bir anneanne olup geleyim. Evet, biraz gideyim ablamın yanına. Aklım kaldı.
Evet, gidip onunla ilgilenecek. Baba, yalnız kalacağız.
Efendim. Köye gideceğiz, yalnız kalmayız.
Sizi baş başa bırakıyorum.
<laughs> Yemekler babamda. Her iş babamda oluyor gerçi.
Evet.
<laughs> Aslan babam.
Ben kızımla ilgileneyim. Sen de oğlunla ilgilen. Ne yapalım, yapacak bir şey yok artık. Böyle bu işler.
Her şey artık iş bölümü.
Babana sahip çık. Dedeye sahip çıkalım.
<laughs> Dedeye sahip çıkan bundan çıkmış diyor.
Dedeye sahip çıkalım. Bugün cumartesi.
Saat
Saat 7.40'da uçağım var.
da 5:20.
10 gibi ablana kavuşacağım inşallah. Hayırlısıyla.
İnşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
Uçak ne kadar hızlı gidiyormuş. Ben ablamla gelirken bindim ya. Bindim böyle takılıyorum. Yarım saat falan geçti. İşte diyor ki birazdan iniş yapacağız. Yarım saat bir saatte geldi Osmaniye'den buraya.
Tabii canım. Ne zannediyorsun? İnsanoğlu kuş misali.
Şimdi havaalanına gidiyoruz biz. Havaalanında görüşürüz tekrardan.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Hadi sen de.
Hadi bay bay.
Evet, ben şimdi annemi uğurladım. Artık babamla baş başa kaldık. Biz de zaten bir iki gün durup babamla beraber köye gideceğiz. Annem de sabırsızlanıyordu zaten ablamın yanına gitmek için. Evet, havaalanı maceramız bu kadar. Şimdi babamla baş başa eve gidiyoruz. Hepinize günaydın arkadaşlar. Yağmur da başladı. Bildiğiniz gibi annemi yolcu ettik. Babamla baş başa kaldık. Köye gideceğimi söylemiştim. Aslında salı günü gidecektik. Babam da dün gelip sorunca gel dedi, yarın gidelim. <laughs> Ben de dedim tamam. Şimdi saat 6:30. Bizim pastaneye gidiyorum. Bu hayatta börek, poğaça yemekten başka en sevdiğim şey sabah börek poğaça yemek. Yeni yeni çıkmış. Evet, en sevdiğim sabah poğaçalarımı aldım. Şimdi eve gideceğiz, valizleri hazırlayacağız. Arabaya valizlerimizi koyacağız, eşyalarımızı koyacağız. Sonra yavaştan yola çıkacağız. Sonra gidiş vakti. 12-13 saat yolda olacağız. Şimdi eşyalarımızı yükledik. Babamla beraber uzun bir maratona çıkıyoruz. Hazır mıyız baba?
Evet.
Hadi go. Biz şimdi mola verdik. Nereye geldik baba?
Düzce'de. Şimdi buradan Kaynaşlı'dan Bolu Tüneli'nden geçeceğiz.
Evet, şimdi Bolu Tüneli'nden geçecekmişiz. Zaten bizim güzergah üstünde belli mola noktalarımız var. Onun dışında işte normalde çay içmeye duruyorduk. Bu virüsten sonra köye kaçarken, <laughs> köye giderken hiç mola vermiyorduk yolda. Şimdi gene ufak ufak çay molası. O da karton bardakta alıp açık alanda uzakta içiyoruz. Şimdi bundan sonraki mola yerimiz bu tam şey neredeydi? Aytaç'ın Çerkeş'te Aytaç'ın sucuk fabrikası var.
Çerkeş.
Bir de orada Ülker Shop da var. Orayı zaten bu yol güzergahını kullananlar bilir. Oraya gidince size de çekerim. Çok güzel sucuk ekmek yapıyorlar. Harikaydı orası. İnşallah açıktır. Olmadı zaten Ülker fabrikası da benim işimi <laughs> görür. Yoruldun mu baba?
Yok.
Şoför yorulmaz.
Şimdi tekrardan yola çıkacağız. Bir dahaki durağımız muhtemelen o dediğim sucuk ekmek fabrikası olacak. Ondan sonra nerede dururuz hiç bilmiyorum. Yol üstünde böyle hani gezip görülmeye değer bir yer olduğunu bilsem oraya saptıracağım babamı da ikna edip. Nerede var nerede yok hiç bilmiyorum. İşte karşımıza bazen tabelalardan oluyor işte şuraya sapabilirsiniz buraya sapabilirsiniz diye. Öyle yerler görürsek olur. Gel. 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 Tıs. Bu da buranın herhalde demirbaşlarından. Şimdi biz geldik arkadaşlar oraya. Şurada Ülker Shop var. Bizim o dediğim sucukçu da burası. Zaten Aytaç fabrikası var. Direkt Aytaç fabrikasından çekip sucuğu atıyorlar. Şimdi gireceğim bakacağım. Sucuk ekmek var mıymış? Bir yarım alayım yanıma en azından. Şimdi biz molamızı bitirdik çıktık. Sucuk ekmeğimi yanıma aldım. Bir de birkaç tane abur cubur aldım kendime. O Ülker şeyi ucuz oluyor. Arkada götürdüğümüz köye malzemeler var. Böyle paketlenmiş olarak daha ucuza geliyor genelde. Bu 9.78'e gelmiş bana. İçinde 12 tane var. 12 tane harbi var. Bu naneli sakızlardan aldım. Naneli ile karışık meyveli varmış. Bu 6.5'a gelmiş. 4 4 8 tane var. 4 naneli 4 karışık. Bir de Coco Star aldım. Coco Star'da 9.96 yani 10 liraya gelmiş. Bunun içinde de 3, 6, 9, 12 tane var. 12 tane Coco Star. 12 tane Coco Star almışım. Bana 10 liraya gelmiş. Orada her çikolata her şekerlemeden böyle paketli paketli halde satıyorlar. Direkt kiloya oranla. Normal Ülker'in zaten bütün ürünleri var. Onun dışında böyle işte paketlenmiş şekilde çikolataları, gofretleri ayrı ayrı var. Onları mesela koymuşlar. Onlar daha ucuza geliyor. O yüzden her geçtiğimizde buraya kesinlikle uğruyoruz. Şimdi yine bir mola verdik. Çay molası. Yavaş yavaş gidiyoruz zaten. Acelemiz yok. Neredeyiz baba?
Şu an Osmancık Asya tesislerindeyiz. Çay içiyoruz.
Osmancık'a geldik. Yani yolu yaraladık değil mi? Hemen hemen.
Hemen hemen.
Hemen hemen yolu yaraladık. Şimdi çayımızı bitirdikten sonra yola devam edeceğiz. Görüşürüz. Biz eve vardık şimdi. 12-13 saat yolculuğun ardından suratından da belli olacağı üzere bayağı yorulduk. O yüzden yarın görüşürüz. Saat şimdi akşam 5 oldu. Biz sabah kalktık. Babam işte babaanneme çorba falan yaptı. Yeni yeni kendimize geldik. Yukarı anneannemlere çıktık. Anneannemi de zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Hepinize selamım var.
He.
Şimdi anneannem de yemek hazırlayacak. Hep beraber akşam yemeği yiyeceğiz.
Şimdi sobamız yanıyor sıcak sıcak. Dedem de burada. Dedemi de zaten tanıyorsunuz ablamın videolarında. Kestane şey yapacak, kesecek. Değil mi?
Aynen öyle.
Yemek sonrası tatlımız.
Aha. Bizim kestaneden bu. Anneannem ormandan etmiş, kestaneyi getirmiş. İşte burada ha.
Ha, bizim buradan mı toplamış anneannem?
Aha. Aha.
Giresun kestanesi.
Ormandan yapmış işte. Getirmiş bu.
Ufak ufakmış ama baksana.
Ufak ama ha burada şey de bunlar aşırı kestane değil işte, ufak kestane de ama tatlı oluyor ha.
Ya yerli. Hormonsuz.
Hormonsuz, hormonsuz kestane bunlar.
Hı hı. Evet.
Hormonsuz. Doğal kestane.
Ha.
Yemek sonrası tatlımız da burada.
Evet. Anneannen içeride zaten. Ne yapıyor anneannen?
Pancar çorbası. Pancar zaten Karadeniz'in kaçınılmaz çorbası.
Evet.
<laughs>
Ben de bunları bileyim.
Evet, kestanelerimiz hazır. Sıcak sıcak. Daha yeni ateşten alındı. Tadı nasıl anneanne?
Hı?
Tadı nasıl? Baktın tadına.
Çok da tatlı değil de biraz orta.
<laughs> Dedem daha tatmamış herhalde.
Hı.
Güzel güzel herhalde.
Nasıl baba?
Tatlı tatlı.
Deden
Tatlı mı?
Evet.
Bu köy
bunu yiyemez yakın bir zamanda.
Hı.
kestanesi.
Evet.
Pazar kestanesi değil.
Deden bunu yiyemez yakın bir zamanda ya.
<laughs> Çok mu sıcak?
Çok sıcak.
<laughs> İyi hadi afiyet olsun. Ne izliyorsun babaanne?
He?
Ne izliyorsun?
Yamyam ne var ne bileyim. Ne yılların Ha ne?
Yam yam mı?
Maymun mu? Goril goril maymun.
He, goril maymun nerede?
Goril goril.
Ölmeye de koymuyorlar şimdi. Uçak alacaklardır.
Gorili mi kaçırıyorlar?
Vurdular bunu besbelli kaçıracaklar bunu. Bu yandı yandı kolu biraz da şey. Ormanda ateşten ölüyor. Aldılar mı şimdi onu? He.
Bilmiyorum bakalım.
Almışlar gidiyor daha görmeyecek biz gözümüzü yumana kadar. Ormanlarda yaşıyorlar. Ne kadar ormanlar var. Ha dur bakalım alacaklar.
Sen nerede yaşıyorsun sanki? Sen de ormanda yaşıyorsun.
Ha, orman mı? Engin ıssız orman değil hepsi.
Askerleri dereye indirdiler.
Onu mu alacaklar hoca?
Babaannemle kısa bir film yorumu gördünüz daha demin. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Köye geleli 2 gün oldu. Anca kendimize gelebildik. Biliyorum birazcık kısa oldu video. Çünkü koşuşturmaca içinde geçti. Annemi bıraktık. Biz köye geldik. Kendimize <laughs> gelme çabası vesaire falan. Yanlışlıkla sildiğim 2 video var. Biri 15 dakikalık, biri 18 dakikalık galiba. Onları yanlışlıkla sildim. Nasıl oldu ben de <laughs> anlamadım ama silinmiş kaydetmeden önce. Buraya kadar izlediyseniz kendinize çok dikkat edin. Mutlu kalın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.